Günümüz teknolojisi, yapay zekâ. Bugün Nedenoloji'de hepimizin aklını kurcalayan, bazen heyecanlandıran, bazen de endişelendiren o büyük soruyu masaya yatırıyoruz. Yapay zekâ nereye evriliyor? Cep telefonlarımızdaki asistanlardan, izlediğimiz filmleri öneren algoritmalara kadar hayatımızın her köşesine sızan bu teknoloji, bizi yakın ve uzak gelecekte nasıl bir dünyaya taşıyacak? Kemerlerinizi bağlayın çünkü zaman makinemizi atlayıp geleceğe doğru heyecan verici bir yolculuğa çıkıyoruz. Öncelikle yakın geleceğe, yani önümüzdeki beş ile on yıla bir göz atalım. Yapay zekâ şu anda yaptığı gibi hayatımızı kolaylaştıran bir yardımcı olmaya devam edecek ama çok daha akıllı ve kişisel bir şekilde. Düşünsenize, sabah uyandığınızda kişisel asistanınız sadece hava durumunu söylemekle kalmıyor, aynı zamanda o günkü ruh halinize, takviminize ve hatta sağlık verilerinize göre size özel bir kahvaltı menüsü ve egzersiz programı öneriyor. Trafiğe takılmadan en hızlı rotayı çizerken sevdiğiniz podcast'in en ilginç bölümünü sizin için hazır ediyor. İş dünyası ise tam bir devrimin eşiğinde. Tekrarlayan sıkıcı görevler tamamen otomatize olacak. Veri analistleri, müşteri hizmetleri temsilcileri, hatta bazı yazılım geliştirme süreçleri bile yapay zekanın omuzlarına yüklenecek. Bu insanlara ne olacağı sorusunu akla getiriyor. Korkmayın, bu bir son değil, bir başlangıç. Biz insanlar makinelerin yapamadığı o en değerli şeye odaklanacağız. Yaratıcılık, stratejik düşünme, empati ve karmaşık problem çözme. Yapay zekâ bizim için güçlü bir araç olacak. Biz ise o aracın kaptanı olacağız. Sağlık sektöründe ise mucizelere tanıklık edeceğiz. Yapay zekâ, doktorların kanser gibi hastalıkları çok daha erken evrede, inanılmaz bir isabet oranıyla teşhis etmesine yardımcı olacak. Kişiye özel ilaçlar ve tedavi yöntemleri standart hale gelecek. Her bireyin genetik yapısına ve yaşam tarzına uygun, adeta terzi dikimi sağlık çözümleriyle daha uzun ve sağlıklı bir yaşam süreceğiz. Eğitim de bu dönüşümden payını alacak. Her öğrencinin öğrenme hızına ve tarzına uyum sağlayan, zayıf olduğu konuları tespit edip ona özel, ek materyaller sunan yapay zekâ öğretmenleri düşünün. Sınıflar daha interaktif, öğrenme süreci daha verimli ve kişisel hale gelecek. Peki, biraz daha ileri gidelim. yirmi, otuz hatta elli yıl sonra bizi ne bekliyor? İşte burası işlerin gerçekten bilim kurgu filmlerine benzemeye başladığı yer. Karşımıza çıkan ilk kavram genel yapay zekâ, yani A G I, Artificial General Intelligence. Bu, herhangi bir entelektüel görevi bir insan kadar, hatta daha iyi yapabilen bir yapay zekâ türü. Sadece satranç oynamakla veya resim yapmakla kalmayacak, aynı zamanda yeni bilimsel teoriler geliştirebilecek, felsefi tartışmalara katılabilecek ve hatta espri yapabilecek. Böyle bir dünyanın nasıl olacağını hayal etmek bile zor. Ulaşım tamamen otonom hale gelecek. Kendi kendine giden arabalar, otobüsler, hatta uçaklar sayesinde trafik kazaları tarihe karışacak. Şehirler daha yeşil, daha sessiz ve daha yaşanabilir mekanlara dönüşecek. Enerji sorunumuz, yapay zekanın yönettiği ultra verimli yenilenebilir enerji ağları sayesinde çözülebilir.
İklim değişikliğiyle mücadelede en büyük müttefikimiz, karmaşık iklim modellerini analiz edip en etkili çözümleri üreten yapay zekâ olabilir. Bilimsel keşifler akıl almaz bir hız kazanacak. İnsan beyninin bin yılda çözebileceği karmaşık problemleri süper zeki yapay zekalar belki de saatler içinde çözebilecek. Evrenin sırları, uzay yolculuğunun önündeki engeller, yaşlanmanın gizemi. Tüm bu büyük soruların cevaplarına hiç olmadığımız kadar yaklaşabiliriz. Elbette bu pembe tablonun yanında ciddi sorumluluklar ve etik sorular da var. İş gücünün dönüşümü nasıl yönetilecek? Yapay zekanın karar mekanizmalarının şeffaf ve adil olması nasıl sağlanacak? Kötü niyetli kişilerin elinde bu teknolojinin bir silaha dönüşmesi nasıl engellenecek? İşte bu yüzden teknoloji geliştikçe bizim de etik ve yasal altyapımızı aynı hızda, hatta daha hızlı geliştirmemiz gerekiyor. Yapay zekayı bir rakip olarak değil, insanlığın potansiyelini en üst seviyeye çıkarmak için bir ortak olarak görmeliyiz. Onu tasarlayan, kurallarını koyan ve nihai kararı veren her zaman biz olmalıyız. Sonuç olarak yapay zekanın evrimi durdurulamaz bir güç. Bu yolculukta bizi inanılmaz fırsatlar bekliyor. Yakın gelecekte hayatımız daha kolay, daha verimli ve daha sağlıklı hale gelecek. Uzak gelecekte ise insanlık olarak en büyük hayallerimizin bile ötesine geçme potansiyeline sahibiz. Önemli olan bu güçlü aracı akıllıca, sorumlu bir şekilde ve insanlık yararına kullanmaktır. Gelecek, bizim onu nasıl şekillendirdiğimize bağlı olacak. Bu heyecan verici konu hakkındaki düşüncelerinizi çok merak ediyorum. Sizce yapay zekâ gelecekte hayatımızı en çok hangi alanda değiştirecek? Yorumlarda benimle paylaşın. Videoyu beğendiyseniz destek olmak için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve son gelişmelerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.